Tegabun Suresi Medine'de inmiş olup 18 ayettir. Tegabun büyük duruşmanın olduğu kıyametin isimlerinden biridir. Bismillahirrahmanirrahim Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yusebbihu lillahi ma fis ve ma fil Lehul mülk ve hamd ve huve ala kulli Göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi Allah'ı tesbih ve tenzih eder. Hakimiyet onundur. Bütün hamdler ve övgüler ona mahsustur. O her şeye kadirdir. <laughs> Sizin hepinizi yaratan O'dur. Öyleyken artık kiminiz kafirdir, kiminiz mümin. Allah yaptığınız her şeyi görür. خلق Allah gökleri ve yeri gerçek bir maksatla hikmetle yarattı. Sizi yarattı hem de size güzel güzel suretler verdi. Dönüşünüz de ona olacaktır. <laughs> o göklerde ve yerde olan her şeyi bilir. Gizlediğiniz ve açıkladığınız her şeyi de bilir. O sinelerin özünü, gönüllerin ta künhünü de bilir. Alam min bala amrihim Daha önceki inkarcıların başlarına gelen olaylardan haberiniz olmadı mı? Onlar yaptıkları işlerin cezasını dünyada çektiler. Ahirette de onlara gayet acı bir azap vardır. Böyle oldu. Çünkü peygamberleri onlara açık açık delillerle geldiler. Fakat bunlar... Bizim gibi bir beşer mi bize yol gösterecekmiş? Dediler. Onların nübüvvetlerini inkar edip, sırt çevirdiler. Allah da müstagni olduğunu açıkladı. Gerçekten Allah, ganidir, hamiddir. Hiçbir şeye ihtiyacı yoktur. Bütün övgülere layık olan O'dur. Zâmellezîne <laughs> keferû <laughs> Kafirler öldükten sonra diriltilmeyeceklerini iddia ettiler. De ki hayır Rabbim hakkı için elbette diriltileceksiniz. Yaptıklarınız size tek tek bildirilecek ve karşılığı verilecektir. Bu Allah'a göre pek kolaydır. Fa'aminu billahi ve rasulih wa an-nur alladhi anzalna. Wallahu bima ta'malun khabir. O halde Allah'a, Resulüne ve ona indirdiğimiz nura, Kur'an'a iman edin. Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات, ويدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا Gün gelir, Allah hepinizi en büyük toplantı günü olan mahşerde bir araya getirir. İşte o gün, aldanma günüdür. Kim Allah'a iman eder, makbul ve güzel işler yaparsa, Allah, onun fenalıklarını, günahlarını siler ve içinden ırmaklar akan cennetlere hem de devamlı kalmak üzere yerleştirir. İşte en büyük başarı, en büyük mutluluk budur. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا وَبِئْسَ الْمَص۪يرِ Dini inkar edip, ayetlerimizi yalan sayanlar ise, onlar da devamlı olmak üzere cehennemliktirler gidilecek ne fena yerdir orası. Ma asab min musibetin illa bi iznillah ve men yu'min billahi yehdi qalbehu vallahu bi kulli şeyin alim. Allah'ın izni olmaksızın hiçbir musibet başa gelmez. Kim Allahı tasdik ederse Allah onun kalbini hakka ve doğruya açar. Allah her şeyi hakkıyla bilir. Rasul. ma ala Allah'a itaat edin, Resulüne itaat edin. Eğer yüz çevirirseniz, bilin ki elçimizin görevi sadece açık bir tebliğden ibarettir. Allah'tır gerçek ilah. Ondan başka yoktur ilah. Müminler yalnız Allah'a dayanıp güvenmelidirler. Ya eyyuhal âmenû in اِنَّ Ey iman edenler! Eşlerinizden ve evlatlarınızdan size düşman olanlar da çıkabilir. Böyle olanlara karşı dikkatli olun. Bununla beraber müsamaha eder kusurlarına bakmaz onları affederseniz bu da sizin için bir fazilettir çünkü Allah da gafurdur rahimdir affı ve ihsanı boldur siz kusurları bağışlarsanız o da size öyle muamele eder innema emwalukum wa auladukum fitne wallahu indehu ajrun Mallarınız, evlatlarınız sizin için sadece bir imtihandır. Asıl büyük mükafat ve mutluluk ise Allah nezdindedir. فَاتَّقُوا اللّٰهَ وَاسْمَعُوا وَأَطِيعُوا وَاَنْفِقُوا خَيْرًا وَمَنْ شُحَّ نَفْسِهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Onun için gücünüz yettiğince, Allah'a karşı gelmekten, haramlara girmekten sakının. Hakkı dinleyip itaat edin ve kendi iyiliğinize olarak hayır yolunda mal harcayın. Kim nefsinin hırsından ve cimriliğinden kendini kurtarabilirse, asıl felaha erenler işte onlardır. Eğer <laughs> Vallahu şakurun halim. Eğer Allah'a önünç verirseniz, o sizin için onun karını kat kat arttırarak verir. Hem de sizin günahlarınızı bağışlar. Çünkü Allah şekürdür, halimdir. Küçük iyiliklerden ötürü bile büyük mükafat verir. Müsamahakardır. Cezalandırmada acele etmez. ''Görünmeyen ve görünen her şeyi bilir. O, azizdir, hakimdir. Üstün kudret, tam hüküm ve hikmet sahibidir.''